Bildiğiniz gibi Piaggio deyince aklımıza hep kaliteli, güzel skuterlar geliyor. Ama bu videoda da belki fotoğraflarda da gördüğünüz gibi belki diğer maxi scooterlar gibi, Forza gibi, X-Max gibi görselliği çok insanı cezbetmiyormuş gibi geliyor. Oradan, ekranın o tarafından baktığınız zaman arkadaşlar. Fakat makinenin yanına geldiğiniz zaman bu düşüncelerin yersiz olduğunu fark ediyorsunuz. Bu makineyi şöyle ifade edebilirim. Sadeliğin, zerafetin vücut bulduğu bir scooter. O sadelikle, o güzellikle beraber acayip böyle kaliteli, nakış gibi işlenmiş bir scooter olarak Beverly karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ya bu gerçekten bayağı maxi scooter, bayağı iyi bir scooter, bayağı güzel bir malzeme kalitesi varmış diye görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şunu söyleyeyim. Gel Berkay. Baktığın zaman zaten bütün detaylarda görüyorsun. Abi bir sele var. Sanki E-Class Mercedes'in koltukları gibiymiş. Yani acayip güzel kavisli, üzerine oturduğunuz zaman sizi kavruyor. Güzel poponuz rahat ediyor. Bütün detaylarda nakış gibi işlemişler kaliteyi. Ve ayrıca geldiğiniz zaman makinenin ön konsolunda, buraların detaylarını konuşacağız ama bütün malzemede kaliteyi kesinlikle buram buram hissediyorsunuz. Yani Piaggio öyle bir makine yapmış ki evet görsel olarak baktığınız zaman belki size biraz acaba dedirtiyor. Zaten bu makineyi bir de crossover diye de isimlendi. Oraya da ayrıca geleceğim ama görsel olarak böyle biraz size acaba dedirtirken yanına gelip makineye şöyle bir baktığınız zaman o hissiyat, o kullanış hissiyatı filan kesinlikle size kendisine çekiyor dostlar. Tabii bir scooter konuştuğumuz zaman sel altını konuşmak gerekiyor. Sel altına geldiğimiz zaman açıyorum. Mesela burada çok güzel bir tuş var. Anahtarsız çalıştırma var. Sel altını açtığım zaman açıyorsun abi burayı. Burada güzel bir alan görüyorsunuz fakat şöyle bir durum var. Maalesef full face kask ve bir yarım kask sığıyor. İki tane tam kapalı kaskı almıyor. Burada kalbimizi kıran bir noktada kalıyor arkadaşlar. Burayı kapattık. Sonra burada ne var abi? İlk önce bunları anlatalım. Burada bir de depo yakıt alabiliyorsun. Yakıta bastığın zaman açıldı. Bak bir daha gösteriyorum. Kapattım. Bastım. Bastığım zaman burayı açabiliyorum. Buradan yakıtımı alabiliyorum. Baktığın zaman acayip güzel güzel kaliteli hissettiren hissiyatlar var. Ve ayrıca ne var abi? Bak bunu da göstermem gerekiyor. Cebimde anahtarım var. Zaten easy start bir durumu var. Bak burada. Burada ne yapabiliyorsun? Makineyi işte uzaktan açabiliyorsun, kilitleyebiliyorsun.
Sele altını açabiliyorsun ve yakıt deponu açabiliyorsun. Bu da anahtarın üzerinden yapılıyor olması kesinlikle güzel hissettiren şeylerden biri. Anahtarsız bir çalıştırma var ya, buraya mesela şöyle bir basılı tutuyorsun. Makine kendine geliyor. Çevirdiğin zaman açılıyor. Ekran buraya geliyor. Şimdi bu ekranı görenler diyecekler ki ya biz bunu hatırlıyoruz, motosiklet istasyonu. Nereden hatırlıyoruz? S R G'deki, Aprilia'daki aynı ekran burada. Hatta burada tuşlara baktığınız zaman buradaki tuşlar da çok Aprilia'ya benziyor ama çok daha kaliteli hissiyatlar veriyor. Telefonunuzu bir, e, bağlayabiliyorsunuz. Şuradan alo alo yapabiliyorsunuz sadece. Yani telefon geldi açayım, telefon bitti kapatayım gibi şeyler oluyor. Bu ekran üzerinde de bir L C D bir ekran, olması gereken her şey var. Mod tuşundan buradan değişimler yapabiliyorsun. İki defa bastığın zaman işte diğer tarafı değiştiriyor. Yakıt tüketimiydi, ne kadar gittin, ne kadar yaptın, saatinde, hararetinde, benzin göstergende burada her şey var arkadaşlar. Bir tek Beverly'yi kullanan dostlarım için, belki Piaggio bu modeli kullanan dostlarım için şöyle bir durum olabilir. Ya abi Aprilia'da da aynı ekran var. E, burada da var. Bu daha büyük. Ulan biraz daha farklı olsaydı, keşke renkli olsaydı belki diyebiliriz arkadaşlar. Bu makine olduğu gibi orijinal bir makine. Onu da ek olarak söyleyeyim ve S modeli değil bu arkadaşlar. Bu klasik normal modeli. Zaten S modelinde kullanıcısının bana söylediği kadarıyla ve benim baktığım kadarıyla sadece ne var? İşte renkler değişiyor, bir şeyler oluyor falan filan gibi şeyler oluyor. Yani böyle ciddi işte süspansiyon şöyle oluyor, o öyle oluyor, böyle oluyor gibi gibi durumlar kesinlikle yok arkadaşlar. Bu dört yüz C C'lik bir makina. Şimdi dört yüz C C'lik bir maxi scooter dediğimiz zaman ne oluyor? E, X-Max'e bakıyorduk. Ulan iki yüz elli C C civarında. Forza'ya bakıyorduk, yine o da ufaktı. E şimdi dört yüz C C dedik. Hemen kalbimiz pıt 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 diye atıyor. Motor bloğuna geldiğimiz zaman arkadaşlar burada dört yüz C C'lik tek silindirli dört zamanlı bir motor görüyoruz. Single overhead cam arkadaşlar. Ve yaklaşık otuz altı beygir güç ve otuz yedi nokta yedi Newton metrede tork veriyor arkadaşlar. Torku ve gücü size böyle çıplak bir şekilde vermek bir anlam ifade etmiyor olsa gerek. Hemen bunun gaz kolundaki karşılığına bakalım. Makina yüz doksan beş kilogram ve arkadaşlar şöyle bir durum var. Gaz kolunda o gazı kavrama yerini o kadar güzel yapmışlar ki gazı verdiğin anda makine kavruyor ve hızlanmaya başlıyor. Gaz reaksiyonları bak şimdi. Bu aralardan kaçarken çok iyi yerde, çok tatmin edici yerde kesinlikle kalıyor dostlar. Ayrıca bu makineyi anlatırken Piaggio ne diyor biliyor musun? Bu scooter bir crossover. Ya şimdi işe bak. Crossover ne demek ya? Crossover ne demek diye baktığımız zaman abi buraya geliyorsun, on altı inçlik lastikler buraya koyulmuş durumda. Şimdi normalde alışık mıydık on altı inç görmek bir scooter'da?
Hayatta olmazdı. Şimdi bu on altı inçlik lastikle beraber ne oluyor biliyor musun? Süspansiyonlar zaten çok güzel çalışıyor. Aynı zamanda o börtüyü, böceği, işte yoldaki taşı, püsürü hiçbir şey hissetmiyorsun. Çok konforlu bir şekilde yolculuk yapabiliyorsun. Kesinlikle kalite kullanılmış. Burada zaten scooter dediğimiz zaman aklımıza gelen iki tane lastikten biri olan Stigrip'ler burada arkadaşlar. Çok iyi yol tutuşunu sağlıyor. Makine ledlerle donatılmış durumda. Ön tarafta güzel bir rüzgarlığınız var. En güzel anlatmam gereken şeylerden biri Berkay ne biliyor musun? Bak abi gel şimdi. Buraya geldiğin zaman bu makinenin üzerine oturduğun zaman abi şöyle. Şöyle daha öndesin, tamam mı? Bu önde oturuşla beraber normalde mesela ben Forza X-Max'i kullanırken oturduğum zaman şöyle bir şu oluyordum yani. Şöyle bir belime bir ağrı geliyordu. Burada daha dik bir oturuşum var. Gerçekten böyle e, bana nedense tabii ki de bir scooter üzerinde bu konuşulmaz ama lastiklerinin büyük oluşuyla beraber, önde oturuşuyla beraber böyle biraz daha yola hakim oturuşu sanki böyle bir hani adventure makinaymış gibi bir hissiyat da bana kesinlikle verdi. O anlamda da normal maxi scooterlardan farklı bir yerde kalıyor. Burada ne demişim? Şöyle bastığın zaman burası kendine geliyor, açtın ve şurada mesela bak şöyle bastığın zaman burayı açıyorsun. Buraya işte ufak tefek telefonumu koyayım. Bak mesela Numan şeyini koymuş, maskesini koymuş. Al. Ne var makinede? A S R var. Ne yapıyorsun A S R'ye beraber? Arka taraf sallanırsa falan patinaja bir şey düşersen senin güvenliğini sağlıyor. Frenler nasıl diye konuşmadık. Hemen frenleri konuşayım. Piaggio kullandığım en iyi freni buraya koymamış. Kötü mü? Değil. Çok iyi diyebiliyorum ama mükemmel değil. Daha iyi fren sistemleri İtalyan markalarda kullanmışım. Özellikle S R G T'nin frenlerine bayılmıştım arkadaşlar. Aynalara geldiğim zaman bu makinenin galiba çalışılırken unutulmuş olan kısmı aynaları. Çünkü aynalarda gerçekten hiçbir şey göremiyorsunuz. Bu makine işte Numan dostumuzun, dedim ki ya kullandım makineyi, aradı beni akşam, dedi ki ya motoru beğendin mi, nasıl, scooter güzel mi falan. Dedim güzel de dedim şey aynalar gösterdim. Hem ben ona alıştım dedi. Nasıl alıştın? Eğilerek bakıyorum abi dedi. Ondan sonra dediğim gibi aynalar olmadığı için aynalardan bizden eksi not aldı. Şimdi gidon turunu konuşmak gerekiyor. Trafikte gidon turu çok iddialı, çok iyi bir yerde kalıyor dostlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Aynalardan hiçbir şey göremiyorsunuz. O mesela çok üzücü. Böyle bir eğilip bakmak gerekiyor. O anlamda üzen bir yerde kalıyor. Tabii artık değişen ekonomik koşullarla beraber hepimiz bir tane makinem olsun, bunlarla her şeyi yapabileyim istiyor. Uzun yolu konuştuğumuz zaman Çağrı ne oluyor diye düşündüğümüz zaman bununla uzun yola çıkabilirsin.
Kesinlikle çıkabilirsin. Uzun yola çıkabilirsin. Uzun yolda çok konforlu yolculuklar yapabilirsin. Burada totoluk çok güzel, arka tarafta yer var. Artçı da çok rahat edecek. Arkaya bir de bir sırt dayama alırsan çok güzel şeyler olur. E, yakıt tüketimi, peki uzun yola çıktım, o kadar dolaşacağım, geleceğim. Yakıt tüketimine şehir içerisinde ve yani daha doğrusu karma bir kullanımda üç buçuk litre civarında bir yakıt tüketimi var. on iki litrelik de arkadaşlar bir e, depo hacmi, yakıt hacmi var arkadaşlar. Titremiyor. Güzel soru. Titriyor mu? Titremiyor. Onu da konuşalım. E, oturuşla ilgili şunu söyleyeyim. Makina, hani dedik ya zaten büyük jantlarla, lastiklerle beraber geliyor. Oturuşta da eğer bir yetmiş altının aşağılarındaysanız yedi yüz doksan milimetrelik bir sele var. Geniş bir açıda ayaklarınızı açıyorsunuz. O anlamda belki ayaklarınızı yere koyarken zorlanabilirsiniz dostlar. Şu da konuşuluyor tabii scooter'la ilgili. Tek silindirle titreşim var mı? Şöyle rolantteyken, idle'dayken evet ufaktan bir titreşim buralarda var. Ama sürüşe başlandığı andan itibaren kesinlikle onunla ilgili bir sorun yaşamıyorsunuz dostlar. Bugünlük size Piaggio Beverly hakkında her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Elimden geldiğince scooter'ı sizler için zorladım. Sizler için test etmeye çalıştım. Bence bu segmentte özellikle de biraz daha iyi hızlanan bir makine istiyorsanız tercih edilebilecek bir makine. Makinenin şöyle bir handikapı var. Kesinlikle fotoğraflarda, videolarda, sağda solda gözünüze hoş gelmiyor. Ama yanına gelince çirkin karizmasını makinenin üzerinde görebiliyorsunuz. Siz de bir scooter'ım olsun, sadelik ve şıklık arasında dolaşayım, uzun yola çıkabileyim, şehir içerisinde işlerimi yapabileyim diyorsanız bu scooter'ı tercih edebilirsiniz. Handikapınız ne? Eğer Çağrı arkadaşım gibi yine eşli, sevgili dolaşıyorsanız ikinci kaskı, kapalı kaskı koymaya yer yok. Bu kalbimiz kırılıyor. Belki arka taraftaki bir top case'le bunu çözebilirsiniz. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde anlatacaklarımız bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Çağrı. Ayrıca abi abone olan kimseden abone olma ücreti almıyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım. Göster abi. Göster abi. Abone misiniz abi? Abone misin hocam? Değiliz.
Bana üstüne para verdi hatta yani. Ücret almayı geçip.
<laughs> Anlatacaklarımız bu kadardı. Instagram'dan motosiklet istasyonu olarak bize bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çağrı hoş geldin.
Kardeşim bizim burada bir tane daha öpüşme videomuz var. Hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
Niye böyle oldu?
<laughs> Çağrı kardeşim geldi. Videomuza yalnız yokuş aşağı durdum. Adam iyice uzun boylu durdu.
Evet.
A few moments later.
Çok rahat, çok profesyonel.
Ne çekiyorsun abi?
Abi işte şey satacağız.
Hangi film abi?
Satacağız abi onun için.
Olur abi. Arıyorum böyle bir şey. Bak buradaki göz önemli abi.
Hemen abi bak şöyle vereyim.
Şuraya kaskın sığıp sığmaması önemli.
Al abi.
Ne var abi burada?
Burada bir şurada şey var. Pandemi için hazırlanmış şey var.
U S B var mı? Tamam, güzel.
U S B yok ya.
Soğutma sıvısı galiba.
Soğutma sıvısı var.
Şu, şu ne?
Onu açsana, sigorta var.
Açma.
Açma.
<laughs> Çok komik oldu.
Güzel şey yap, gel tekrar alalım.
Yo bence iyiydi. Devam edeyim.
Ha devam edeceğim mi? Tamam.
O et etmeyeyim mi? Etmeyeyim mi?
Ya kahve içtin ara verdin ya. Diyecek ki adamdaki zevke bak. Video izlemeye açtık, adam kahve içiyor, durduruyor bizi.
Kalkışta R yirmi beş deler mi?
Deler hocam. <laughs>